Sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. TİGEM bugünkü adını az önce değerli bakanımın da ifade ettiği şekliyle o tabii geçmişe yönelik tarihini çok daha farklı, çok daha doğru olarak ifade etti. Bizler tabii her ne kadar bin dokuz yüz seksen dört yılında bunun resmi kuruluşunu böyle bir tarih olarak alsa da kendilerinin de ifade ettiği gibi yüzlerce yıllık bir geçmişe sahip devlet üretme çiftliği geleneğimizi devam ettiren köklü bir kuruluşumuz. Bugün TİGEM'in sekiz ilde bulunan dokuz farklı işletmesindeki tarımsal tesisler ile içinde bulunduğumuz bu alanda Beştepe'de kurulan Arap Atı Tanıtım ve Hipoterapi Merkezi'nin açılışını yapıyoruz. Tabii yatırım bedeli çok ciddi. altı yüz on altı trilyon lira olan bu yatırımların açılışı için Şanlıurfa, Konya, Bursa ve Eskişehir'e biraz sonra canlı bağlantılar yapacağız. Konya, Muğla, Ankara Polatlı, Adana ve Malatya'daki yatırımları da yine bugün hizmete açıyoruz. Açılışını yapacağımız yatırımlar arasında iki yüz yetmiş trilyon lira yatırım bedeli olan üç yüz yirmi sekiz bin dekar arazide modern sistemlerle sulama, altmış iki bin dekar arazide de klasik sulamadan basınçlı sulamaya geçiş projeleri bulunuyor. Çeşitli işletmelerimizde hani hayvancılık bitti, battı, şudur budur gibi böyle garip garip açıklamalar bazen duyuyoruz. Ama şu anda beş bin başlık damızlık sığır, on dokuz bin başlık koyun tesisi ve yüz yetmiş beş başlık at tavlası bulunuyor. TİGEM işletmelerine yine az önce izledik. beş yüz adet traktör ve ekipman, altmış dört adet iş makinesi, altmış altı adet ilaçlama, yemleme, sılaj ve itfaiye aracı alındı. Tüm işletmelerde kameralı güvenlik sistemi ki bunları da az önce izledik. doksan iki trilyon lira yatırım bedeliyle işletmelerimizde çeşitli yapılar ve tesisler inşa edildi. Tüm bu tesis ve hizmetlerin resmi açılışını bugün buradan yapıyoruz. Bu yatırımların ülkemize, milletimize, tarım ve hayvancılık sektörümüze hayırlı olmasını diliyorum.
Değerli misafirler, az önce ekranda izledik. on iki yıl önce biz bu göreve geldiğimizde inanın batmış, bitmiş, tükenmiş bir Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı vardı. Yani böyle kalkacaksınız sulama sistemi, böyle damlama sistemi, bununla beraber en ileri teknolojiyi kullanan tarımda bir Türkiye yok, böyle bir şey. A'dan Z'ye, hububatta, bakliyatta, her şeyde adeta dışa bağımlı bir Türkiye söz konusuydu. Ama şimdi bakın Avrupa'da birinci ve dünyada da yedinci sıraya yerleşmiş olan bir Türkiye var. Ve zaman zaman bakıyorum ben muhalefet partileri başbakanlığım döneminde çıkarlardı, ileri geri konuşurlardı. İnsan bunları tabii hazmedemiyor. Çünkü kendi ülkesinin aldığı mesafeyi hazmedemeyen bir anlayışla, bir zihniyetle nereye varırsınız? Bakın şu anda içinde bulunduğumuz Beştepe Arap Atı Tanıtım ve Hipoterapi Merkezi yine bu ileri adımların atıldığı Bursa ve Malatya'dan sonraki üçüncü merkez. Ama sorun bunların hiçbirini bilmezler. Nerede böyle bir şey var yok bilmezler. Ya git araştır bak, ondan da anlamazlar. Değerli kardeşlerim, atın bizim kültürümüzde çok önemli bir yeri var. Dede Korkut Destanı'nda zindana atılan Bamsı Beyrek kendisini on altı yıl boyunca bekleyen atına şöyle sesleniyor. At demezem sana, kardeş direm kardeşimden ileri. on iki yıldır bu anlayışla Türkiye'nin çehresini değiştirdik. Eğitimde, sağlıkta, ulaştırmada, tarımda, toplu konutta, sosyal yardımlarda ve diğer tüm alanlarda Cumhuriyet tarihinin en büyük atılımlarını gerçekleştirdik. Türkiye'nin yurt dışındaki itibarını yükselttik. Kafkasya'dan Balkanlara, Orta Asya'dan Afrika'ya kadar ortak tarihi paylaştığımız tüm coğrafyalardaki kardeşlerimize el uzattık. Onların da geleceğini aydınlattık. Demokraside, hak ve özgürlüklerde ülkemizi ileri standartlara kavuşturduk. Yasakların Türkiye'sinden özgürlüklerin Türkiye'sine geçilmesini sağladık. Şimdi yeni Türkiye vizyonumuzda iki bin yirmi üç hedeflerimizi, bugüne kadar yapılanları daha da ileriye taşımanın çabası içindeyiz. Değerli arkadaşlar, Kaşgarlı Mahmud'un Divan-ı Lügati Türk isimli eserinde Atla ilgili tam yüz seksen tabire yer veriliyor. Bu çok anlamlıdır. Atın atalarımızın hayatında, kültüründe işte bu kadar büyük bir yeri var. Pek çok sanatçımızın seslendirdiği Dadaloğlu'nun o meşhur Aydost Bozdağ'ında ne diyor? Kalktı göç eyledi avşar elleri, ağır ağır giden eller bizimdir. Arap atlar yakın eder Irak'ı, yüce dağdan aşan yollar bizimdir. Bakın böyle bir yaklaşım, böyle bir anlayış, ata verilen değer, önem, tarihimizde bu var. Ve tabii at gerçekten çok asil bir hayvan. Arap atlağı Irak'ı yakın ettiği için çok daha değerli. Atlar uzak hayalleri yakın ettiği için kıymetlidir. Aynı zamanda at Burak'tır. Peygamber Efendimiz'e Miraç yolculuğunda eşlik eden mübarek hayvandır. Tabi önemini bu noktadaki adeta o kutlu tanımlara onun kavuşmasını da bu tür yaklaşımlar özellikle ortaya koyuyor. Gerçekten de bizim medeniyetimizde at Allah'ın bir nimeti, şefkatle, merhametle yaklaşılması gereken bir varlıktır. Bedevilerin çölde, Türklerin Orta Asya'nın uçsuz bucaksız bozkırlarında yaşamalarını, varlıklarını sürdürmelerini sağlayan hep at olmuştur. İngiltere'de, Rusya'da, Amerika'da ve dünyanın pek çok yerinde önemli at ırklarının atası da Arap atıdır. Hangi toplum atla tanışmış, kaynaşmış, bütünleşmişse hemen arkasından büyüme, genişleme, gelişme dönemine girmiştir. Dolayısıyla at aynı zamanda bir medeniyet kurma aracıdır. Bu topraklarda da at yetiştiriciliği daima önemli olmuştur. Az önce yine bakanımın ifade ettiği çiftlik atı Hümayun Osmanlı Sarayı'nın at ihtiyacını karşılamak için yedi yüz yıl önce devletle birlikte kurulmuş bir kurum. Yani ecdadımız bakın buna nedenle önem vermiş. Ve geleneksel kültürümüzde mesela cirit başta olmak üzere atla ilgili biliyorsunuz pek çok oyun bulunuyor. Yani biz şimdi E, siyasetçi olarak da tüm ülkemizi dolaşırken gittiğimiz illerimizde bizleri tabii hep atlarla filan karşılarlar ve gösteriler yaparlar. Zaman zaman bakmışsınız altmış yetmiş yaşında, seksen yaşında amcalar bile büyük bir heyecanla, coşkuyla, yani at onu yormuyor. Ona ayrı bir heyecan veriyor. Kalkıyor, atı kullanıyor ve bize eşlik ediyor. Bugün yeniden at yetiştiriciliğinin gündeme gelmiş olmasından ki hakikaten ülkede belli bir seviyeyi yakalamış olanların zevk için, keyif için kullandığı değil, artık her kesimin ulaşabildiği bir spor olarak bizim atla ilgili illerimizde bu tür imkanları hazırlama ahdimiz, kararlılığımız var. İnşallah bugün bu açılışını yapacağımız tesisler de bunun adımlarından bir tanesi olacaktır. Çünkü burası başkent. Tarihimizin ve medeniyetimizin bu önemli sembolüne sahip çıkmak mecburiyetindeyiz. Bakınız, ben Cumhurbaşkanı olduktan sonra ülkemize gelen misafir devlet başkanlarını karşılama noktasında halef selef olduğumuz Abdullah Bey'in de yine Cumhurbaşkanlığının son dönemlerinde başlatmış olduğu bu atlarla karşılama geleneğini genişleterek devam ettirmeye başladık ve şu anda bizler işte on altı devletin bayraklarıyla birlikte bunu bütünleştirmek ve bu şekilde kendi geleneğimizi, adetlerimizi devlet başkanlarına bu şekilde sunalım istedik. Ve bu tabii hakikaten çok farklı bir havayı estirdi. Ve sağ olsun Katar Emiri'ni de böyle karşılamıştık. Ve Katar Emiri de tabii onlarda hakikaten atın çok önemli bir yeri var. Ve döndükten bir müddet sonra haber gönderdi. Bir de baktım bir sürpriz. Bize elli üç tane Arap atı gönderdi. Şimdi karantinadalar Eskişehir'de ve bu atları bizim himayemize inşallah alacağız ve bu şekilde bir süreç başlatacağız.
Ve birçok konularda attığımız adımlar biliyorsunuz bazı kesimler tarafından eleştirilmiştir. Tabii tarihlerinden, kültürlerinden, medeniyetlerinden kopuk olanlar biliyorum ki işte buradaki bu tesisi de eleştireceklerdir. Şimdi Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ndeki o karşılamalar hep eleştiriye tabi oldu. Ama gelen misafirler onların yaklaşımı içerisinde bulunmadılar. Tam aksine onlar hep tebrikle buradan ayrıldılar. Kökü olmayanlar esen her rüzgarın önünde sürüklenip gitmeye mahkumdur. Biz köklerimize, <clears throat> biz köklerimize, tarihimize, kültürümüze sahip çıkacağız. Ne diyoruz? Kökü mazide olan atiyiz. Eğer bu gerçekten hareket edersek güçlü oluruz. Bu tesiste sportif amaç yanında hipoterapi denen özellikle kas hastalıkları, Down sendromu, gelişim ve denge bozuklukları gibi hastalıkların tedavisine yönelik inşallah manejlerde var. Bir yandan at kültürümüzü ihya ediyor, diğer yandan da bu tür hastalıklar için destekleyici bir tedavi merkezini bugün Ankara'ya kazandırıyoruz. Ben başta Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanımızı, emeği geçen herkesi tebrik ediyorum. Açılışını yaptığımız TİGEM tesislerindeki diğer tüm hizmetlerle birlikte bu merkezin de ülkemize, milletimize hayırlı olmasını diliyorum. Sizlere bir kez daha sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum ve şimdi de canlı bağlantılara geçelim diyorum.
Sayın Cumhurbaşkanımıza konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Efendim, zatı devletlerinizin de belirttiği gibi toplu açılış törenleri için sırasıyla Şanlıurfa, Konya, Bursa ve Eskişehir'den canlı bağlantılarımız olacaktır. İlk durağımız da Şanlıurfa olacak. Bağlantımız hazırsa Ceylanpınar'da tarım işletmesinin açılış merasimine gideceğiz. Efendim, bağlantımız hazır. Karşımızda Urfa Valisi İzzettin Küçük ve TİGEM Genel Müdürü Mehmet Halis Bilden.
İzzettin Bey, bizleri duyuyor musun?
Sayın Cumhurbaşkanım, Duyuyoruz efendim, hürmetlerimizi arz ediyoruz.
Evet, çok teşekkür ediyorum.
Şanlıurfa'nın sınır ilçesi e, Ceylanpınar'da sayın milletvekillerimizle, e, milletvekillerimizle TİGEM Genel Müdürümüz ve Ceylanpınar'la beraberiz şu anda. Dünyanın en büyük e, yekpare çiftliği bir milyon altı yüz yirmi beş bin net, e, dönüm arazi, e, üç yüz altmış yedi milyonluk bir tesisin açılışını huzurlarınızda yapıyoruz Sayın Cumhurbaşkanım. Bundan üç gün önce de zati devletlerimiz e, bir milyar sekiz yüz on bir trilyonluk yatırımı Şanlıurfa'da açmıştık. Daha üç gün geçmeden yeni dev bir eserin açılışını yapıyoruz. E, bize gösterdiğiniz iki bin yirmi üç hedefinde Şanlıurfa ilçeleriyle beraber e, güçlü bir şekilde yerini almıştır Sayın Cumhurbaşkanım.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Şöyle bir zoomlayarak hemen o çevreyi bir görürsek Ankara'dan isabetli olacak.
Şu anda endüstriyel tesislerin önündeyiz Sayın Cumhurbaşkanım.
Evet, evet.
Bunun dışında e, iki yüz bin dönüm arazinin sulanması e, yatırımı da var.
Evet, Ankara'dan selamlar, sevgiler. Makas elinizde, kordela elinizde. Evet, gerek valimiz, gerek genel müdürümüz ve tüm milletvekillerimizle birlikte ya Allah, Bismillah.
Urfa'ya teşekkür ediyoruz. Ve hemen ikinci bağlantımıza geçiyoruz efendim. Konya'dayız. Sarayönü ilçesi Gözde İşletmesi'nin açılışındayız. Bağlantımız hazır. Karşımızda da Konya Valimiz Muammer Erol ve AK Parti Konya Milletvekili adayı Uğur Kaleli.
Muammer Bey, bizleri duyuyor musun?
Cumhurbaşkanım, çok güzel duyuyor Sayın Cumhurbaşkanım.
Evet, teşekkür ediyorum. Ankara'dan selamlar, sevgiler. Şöyle bir bölgeyi zoomlayalım.
Sayın Cumhurbaşkanım, ben bu arada bilgi arz edeyim. Bugün burada açılışını yapacağımız göz işletmesindeki e, tesisler otuz beş bin dekar arazinin sulamaya açılması, iki bin ana başlık komple damızlık sığır tesisi, altı bin ana başlık damızlık koyun tesisi, tohum hazırlama ve depolama tesisleri ile mekanizasyon ve bilişim sistemlerimizi hizmete açmış olacağız.
Bu yatırımların toplam değeri Gözlü için yetmiş milyon T L Sayın Cumhurbaşkanı.
Tamamlanıncaya kadar tamamlanıyor. Bu demin gösterdiğimiz, gördüğüm rotatif süt sağım makinesi on üç dakikada turunu tamamlıyor. İnek giriyor sağılmak için, yavaş yavaş dönüyor. Sağım tamamlanınca çıkıyor, on üç dakika alıyor. Bir tur on üç dakikada alıyor. altmış tane hayvan aynı anda sağlıyor. Ve böylece bu şekilde yüzlerce hayvan kısa bir süre içerisinde sağımı tamamlanıyor. Hem hijyenik, bir de kişisel olarak her bir e, ineğin süt verimi, içindeki bakteri sayısı, o gün kaç litre süt vermiş, hangi sağımda, bir problem var mı yok mu, onlarla ilgili de bütün ölçümleri alıyor, kişisel olarak da kaydediyor veri tabanına.
Teşekkür ediyoruz.
Bunlar Türkiye'de ilk.
Sayın Cumhurbaşkanım, bu tesiste e, hakikaten hayvan yetiştiriciliğiyle ilgili en ileri teknikler uygulandığı gibi e, hayvanlara e, onların hatta moral motivasyonlarının yüksek olması adına da buradaki e, çalışanlarımızın çok ciddi bir emek gayret gösterdiğini gördüm. E, doğrusu hayvanlarımız için bile bu standardı sağlıyor olmak ürün ve verim artışının belki olmazsa olmazıdır. Bunu da bu vesileyle ilave etmiş olmak istedim Sayın Cumhurbaşkanım.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Ankara'dan selamlar, sevgiler. Evet, tüm arkadaşlarla birlikte makaslar sizde, kordela önünüzde. Evet, kordeleyi kesiyoruz. Ya Allah. Bismillah.
Saygılarımızı arz ediyoruz. Allah'a emanet.
Efendim hemen diğer bir bağlantı için Bursa'ya gideceğiz. Karacabey Tarım İşletmesi'nin açılış törenine uzanıyoruz. Bağlantımız hazır. Karşımızda da Bursa Valimiz Münir Karlıoğlu ve AK Parti Bursa Milletvekili Önder Matlı.
Münir Bey, bizleri duyuyor musun?
Karacabey'den saygılarımızı arz ediyoruz.
Teşekkür ediyorum. Şöyle bir şöyle bölgeyi bir dolaşalım.
Duyuyorum Sayın Cumhurbaşkanım.
Sayın Cumhurbaşkanım, son bağlantımızı da gerçekleştirdik. Değerli konuklar, şimdi Sayın Cumhurbaşkanımız içinde bulunduğumuz Beştepe Arap Atı Tanıtım ve Hipoterapi Merkezi'nin açılış kurdelasını keseceklerdir. Kendisine eşlik etmek üzere de saygıdeğer hanımefendiyi, Sayın Bakanlarımız, Sayın Milletvekilleri ve Sayın Valimizi sahneye davet ediyorum.
Fahri Bey.
Evet. Toplam tutarı altı yüz on altı trilyon lira olan bu eserlerimizin ülkemize, milletimize hayırlı olmasını Allah'tan temenni ediyor. Bu dua ile kordelamızı kesiyoruz. Ya Allah, Bismillah. Sakın kader deme. Kaderin üstünde bir kader vardır. Ne yapsalar boş. Göklerden gelen bir karar vardır.